Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni ev açıldı. Yeni evim ben önceden e, açılmış ama ben baktım baktım bulamadım. Ben de açılmamış gözüküyordu. Ben de oyunu silip tekrar yükledim. E, böyle yeni şeyler gelmiş. E, ben bunları almayacağım tabii. Ama bu Noel Baba şeyin e, almayacağım, onu da almayacağım. Bunu zaten yakında alırım. Zaten var bende. Ücretsiz olduğu için. Şimdi karakterimizi oluşturalım. Yani ben bunu çoktandır oynuyorum. Karakterimiz şu büyük boy olsun. Buradan ten rengimiz bu iyi. Bu gözümüz hangi renk olsa? Mor göz rengi mi oluyormuş be? Bu da olmaz. Gözümüz bu renk çok iyi oldu. Ee, şimdi birazcık sesini kısayım. Şu kaş olmaz. Bu kaş çok güzel olmadı. Bu kaş çok kalın. Bu tam kaş. Bu mu güzel, bu mu? Bu üzgün gösteriyor. Bu daha güzel. Ee, bu, bu olsun. Bu daha güzel. Şu. Buradan da zaten saçımızı tekrar yapabiliriz. Ama şimdilik böyle olacak. Bunu buraya yapalım. Arka tarafını böyle mi yapsam? He, arka tarafı için bu daha güzel. Yok yok. Ben emin değilim, o, o olmaz. Bu çok kabarık. Kabarık uddik buddik. Bu nasıl? Bunu da beğenmedim. Az önceki şu muydu? Evet bu. İyi. Bu iyi. Çok güzel. Şimdi şurada kulaklığımızı seçelim. Toka olarak kulaklık seçeceğim ben. Ee, bu banttan alalım. Maskeye gerek yok. Gözlük yok. Gözlük güzel olmadı. Küpe takabiliriz. Bir de e, güzel bir kolye. Güzel bir kolye hmm, fazla bir şey olmaz. Çünkü güzel oldu. Çok güzel oldu. Hemen şunu taksak. Şöyle bu beyaz, pembe. Açık pembe gibi bir şey işte. Şuradan da bunu seçiyoruz. Karakterimiz e, hazır. Ayakkabımızı unuttuk. Bu çoraplar iyi. Ama bu ayakkabılar bu mu, bu mu? Bu ayakkabı sanki daha güzel oldu. Hmm, bu pembe ayakkabılar. Bu siyahlar daha güzel. Evet, karakterimiz oldu. Şimdi evimize gideceğiz. Evimize daha ben hiç bakmadım. Sadece videosunu izledim. Evi o kadar merak ediyorum ki inanamıyorum. Ev çok güzel. Ben aslında ev için çok meraklıyordum. Kaç gündür, ne zamandır bu evi bekliyorum. Ama ne zamandır gelmiyor. Aa, ikinci karakter yapmak zorunda değilim. Hemen çıkayım buradan. Kendi karakterimi getireyim.
O arada şuradan şunu açmamışken ne zamandandır açmamışım. Bu açılı kalsın. Bu ne? Burada ne var? Burada eşya alıyoruz işte arkadaşlar. Buradaki eşyalara bakın kaldırabiliyoruz. Tamam. Bu evi burayı kapatmak istiyorum. Bakalım. Bunu da kapatalım. Aa. Ha, yerlerini düzeltebiliyoruz. Başka yere bile götürebiliyoruz. Böyle çok dağınık oldu. Şunu şuraya koyalım. Bunu böyle buraya. Renk değişiyor mu? Siyah olsa. Siyah ev çok güzel. Ee, yaz evimizi de yapacağız. Yazın çünkü o evimiz havuzlu olacak. Havuzlu ev yazın için daha güzel olur. Bu pembe ev bu pembe dolap olmadı. Veya yok yok bu gri daha güzel. Buradan da bu gri hem bu güzel. Tamam. Bunu şöyle. Dolaplar şimdi açılmaz. Burayı bak bırakınca zaten açılıyor. Size göstermiş olayım. Lambayı birazcık köşeye. Şunu şöyle. Böyle. Bunu birazcık aşağı indireyim. Bu değişiyor mu? Yok. Bunun rengi ya bu değişiyormuş. Oh, iyi oldu. Ha, bu renk iyi. Bu renk iyi. Işık açık kalsın. Bunun rengi değişiyor mu lamba? Aa, gri lamba çok yakıştı. Çekilsene sen bir kız. Bu halının rengi değişmiyor maalesef. Niye değişmiyor bu halının rengi ya? O halı çok güzel olurdu. Ben bu halıyı kaldırmak istiyorum. Şuraya koyabilir miyiz? Tamam. Eşyalarımızı da kaldırabiliyormuşuz. Bir dakika evimizi gezelim. Aa, evimizin kapısı da var. Kapının da rengi değişiyor. Aynen. Yok. Üf, tamam. İçinden böyle bir şey çıktı. Bu ne? Televizyon. Televizyonu hemen şöyle koyalım. Televizyon bu odaya çok yakıştı. Ee, bir de bu gizli bir yerde vardı sanki. Bunlar var. Çok güzel. Bu arada ben bugün Minecraft videosu çektim ama dedim ki ikinci videoda gelsin valla. Ben kendimi tutamam. Ben bunu çekeceğim dedim. Şunu şuraya koyarım. Koyalım. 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 Koyalım mı? Koyalım koyalım. Bunu odanın bir köşesine, onu odanın bir köşesine, bunu buraya. Yok, bu ikisini de buraya koyalım. Bu lambayı şöyle koyalım. Çok güzel oldu böyle. Kapatalım televizyonumuzu boşuna. Elektrikler gitmesin. Yani çalışmasın boşuna.
Bunu bu koltuğa koyarsak bunu bunu bu koltuğa koyacağız. Bunu buranın ortasına koyacağız. Sonra evimize bakacağız. Orada şu köşe var ya hani. Şu köşede bulabildiklerimizi alacağız. Şunu şuraya koyalım. Duvara asılmıyor herhalde yani. Duvara asılsaydı ben şok. Şu an ben zaten şoka girdim. Ben zannediyorum ki bu oyunun aç- bunun açılması böyle Ocak ayında açılmaz zannediyordum. Ama açılmış. Açıldı. Şunu şu... Aa, bu burada kalacak mecbur. Bu, bir tane, iki tane bir şey koyamıyormuşuz. Bunun içine bir şey koyabiliyor muyuz mu? Kasa. Kasayı valla ben koyacağım buraya be. Güzel durmuyor. Bir arkadaşlar bunu böyle kaydırabiliyoruz. Bakıyoruz. Ne var ne yok. Ben bir de oturma odası için burada koltuk var mı başka? Aa, bu kalpliler daha güzel. Bu kalpli koltukları alacağım ben. Ben bu kalpli koltuklara bayıldım. Şuradaki dik bu dik koltuklar da bunlar, bu koltuklar çok boş duruyor çünkü. Bu adı bu dik bu dik. Güzel olmayan şu koltukları hemen kaldıralım. Bir de biz kullanmadıklarımızı şu köşeye koyalım. Halı almıştık, bir de halı koymuştuk. Ben bir düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, ben düzelttim. Baktım ki onlar olmayacak. Ben de böyle yapmak zorunda kaldım. Yani düzelttim yani. Kol, o küçük kanepeleri koymadım. Şöyle burada kalacak. Bence oturma odası müp oldu. İki dakika videoyu durdurmam gerekiyor. Tamam, iki dakika gittim geldim. Ee, bu kutuları yani ben demiş meğermeyecek kutuları aldım. Başka odalara götüreceğiz. Burada ne var? İnşallah mutfaktır. Oh, we you. Tam da dediğim gibiymiş. Mutfak. Buraya bu duvarda aynı yapacağım. Tüm duvarlar aynı olsun gerek. Bura iyi. Burada iyi.
Başka? Buraya bu. Yok. Oldu mu hiç ya? Hey, size soruyorum. Kime soruyorum? Oldu mu arkadaşlar? Herhalde söylemişsinizdir. Ee, nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem. Tamam işte. Şimdi bu e, eşyaları yerleştireceğiz işte. Ama bu mutfağın hali nedir? Bu nasıl bir mutfak? Oyunun mutfağı çok sıkıntılı. Hiç de beğenmedim mutfağını. Çok kötü. Çok kötü de çok kötü. Çok kötü de çok kötü. Ee, güzel bir mutfak yapabiliriz belki. Mutfağın bir böyle yeri var. Bir bu şekilde yapabilirsiniz diyor. Bir de böyle yapabilirsiniz diyor herhalde. Ama bu pufuduk koltuklar çok güzel. Ben bu koltukları alacağım. Bu şey iyi zaten. De. Ben bu dolabı almayacağım. Ben bu dolabı alacağım. Bu ikisi burada kalsın. Bu dolabımı da yenilesem mi? Kedili buzdolabı mı olmuş? Tabii ki de yenileyeceğim. Yenilemeyeceğim. Yenileyeceğim, yenileyeceğim. Bu, bu e, model daha güzel. Aa, niye çıktım ben? Bu ne acaba? Biri bana söyleyebilir mi? O ne? O nedir? O nedir? O nedir? O nedir? Bunu koyamıyoruz mu? Ha, koyayım. Bu, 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 bu pis, pis şey orada kalsın. Aa, bu çok güzel. Bu ciddi ciddi çok güzel. Ben bunu az önce mi bıraktım? Yok, o benim az önce bıraktığım şey olamaz. Bunu alıyorum. Kimse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmasın. Baktırmam da kimseye kusura. Bunu alacağım. Başka dolabımız var mı? Onu, onu da değiştireyim. Var sanki ya. Mesela ben bir şuraya yapayım. Oraya en son göz atarız. Şu buzdolabını en köşeye şöyle. Şunları koyacağım. En köşeye koyacağım buzdolabımızı. Ama ben bunları da taşıyacağım. Bunlar da güzel değil. Şu buzdolabı burada kalacak. Zaten kalacak. Kalmazsa olmayacak. Şunları bir şuraya koysam, bunu buraya koysam ne güzel olacak. Ve inşallah güzel olacak.
Oh, wee, wee. Şöyle. Oo. Bu, bu gerçekten çok güzel oldu. Şunu şöyle şuraya koyacağım ama rengini değiştireceğim. O bizim evimize hiç uymuyor. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acilden izletmeyin. İssetmeyin midir nedir işte. Şunu şuraya koyabiliyor muyuz? İnşallah koyabiliyoruzdur. Mükemmel, koyamıyoruz galiba. Ama galiba dememeliyim. Kesinlikle olmalı. Bakın oluyormuş. Boşuna oyunun hakkını yedik. Neyse, oyun haktır, hak değildir. Ne olursa olsun bir sene. Şunu şöyle şuraya koysam. Ya bir şeyi ben koymamak istesem olur mu? Olmaz. Fırını kullanmasam da olur zaten. Şunu buraya koyayım. Çünkü onu kullanmazsam olmaz. Kullanmazsam olmaz. Bu buraya için. O zaman bunları taşımak zorundayım. Hmm, bunlar burada kalacak. Tamam. Bu burada kalacak. Oo. İki dakikanızı bekleteyim size. Bir yorumlara yazın. Oldu mu olmadı mı ya? Belki olmadı. Belki güzel yapamadım. Güzel yapamadıysam lütfen söyleyin ya. Sonra değiştireyim. Ben sizin kararlarınıza göre yapacağım çünkü evi. İnşallah renk değişiyordur. Değişiyormuş. Tamam, bu renk iyi. De biz bunu nereye koyacağız? Buraya mı? Buraya mı? Bunun ne, ne olduğunu bilmediğim için koyuyorum. Koyuyorum. Çok iyi bir şey yapıyorum. Çok iyi bir şey yaptım az önce ya. Neyse neyse. Komiklik iyi olmaz. Komik olmayalım. Şaka yapmayalım. Çünkü biz şu an ciddi bir iş yapıyoruz. Yani evimizi yapıyoruz. İnsan mesela e, evini yaparken konuşur mu? Konuşmaz. Ben niye konuşuyorum acaba? Neyse neyse. Bu video çok uzun olacak. Çünkü ben uzun videolar seviyorum. Siz de seviyorsunuz. Doğru söyleyin, ben biliyorum siz de seviyorsunuz. Değil mi? Seviyorsunuz ama.
Beni kandıramazsınız. Siz de seviyorsunuz dediysem siz de seviyorsunuzdur kesin. Çünkü ben bilmediğim şeyi söylemem. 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 He tamam oldu. Oldu ev. Oldu da oldu. Bal gibi de oldu. Vallahi ev bal dök yalı oldu. Ben şimdi eve bal döküp yalayabilir miyim? <coughs> Öksürük tuttu. Öksürük tuttu. Öksürmek istemiyorum. Öhö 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 de öhö öhö de. Ya resmen kuşlar bize hasta olmayı anlatıyor ya. Bu nasıl bir şey? Bu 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 nasıl bir şey? İnsan hasta olunca her zaman, yani kış gelince her zaman hasta olacaksın, hasta olacak mısın mı der. Tövbe estağfurullah. Ben bu dolabı kapatmak için bunu buraya koymam gerekiyor galiba. Diyor bu burada kalsın. Oldu. Ev güzel olmadı mı? Bence siz de eve bayıldınız. Doğruyu söylüyorsunuz. Siz de eve bayıldınız. Değil mi? Bayıldınız mı ben bayılmadınız mı? Merakta kaldım. Aa, bu ne? Hmm, ayakkabılık. İnsan ayakkabılarını falan buraya koyacak. Sonra çıkarken. Vay uşağım. Ben ne zamandandır Karadenizli gibi konuşuyorum ya. Sebebi ne bunun? Ay yine, yine konuştum, öyle çıldıracağım. Ben Karadenizli değilim. Ben Karadeniz... Uf, Karadenizli değilim ben. Ben Karadenizli değilim. Ben ben Hira'yım. Ben neyliyim ben? Ben neyliyim acaba, ben neyliyim ben? Uf, artık bıktım bu şakalarımdan. Şaka yapmayayım. Şakanın fazlası zarardır. Şöyle. Aha oldu. Olmadı. İnşallah bu videomu da gülerek izlersiniz. Havala havala havala. Havala havala. Sihirli annem, sihirli evler. Onlar vani, çilek. Aa, bir türlü yapamadım bu evde be. Bu nasıl bir evmiş?
Acaba bu evi kim yaptı? Avatar World'u kim yaptı? Ben niye kimin yaptığını bilmediğim kişinin oyununu oynuyorum? Çünkü seviyorum bu oyunu. Herkes öyle yapıyor, değil mi? Evet, evet, evet. Herkes, herkes, herkes öyle yapıyor. Herkes. <coughs> Neyse. on sekiz dakika geçmiş. Hala da ben bu videoyu bitiremedim. Şu an başkaları olsaydı şu bu videoyu bitirmişti. Kendilerine evinde güzel vakit geçiriyordu. Oyununda çok güzel oynuyordu. Ben videoya kadar uğraşayım. Abone gelmesin, beğeni gelmesin. Onlar iki dakika konuşsunlar. Her şey geliyor. Diyorlar ki arkadaşlar bu var, bu var, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmemiş, bu gelmiş, bu gelmiş, böyle oldu, şöyle oldu diyorlar. Sonra bir bakıyorum. Onlar ne olmuş sizce? Oo, aboneleri patlamış. Patlamış gidiyor. Uçuyor da gidiyor, uçuyor. Leylek gibi gidiyor, leylek gibi. Sevine sevine, sevine sevine gidiyor. Benimki yirmi saatlik video çekiyorum. Sonra o video ne oluyor söyleyeyim mi? Bir kişi dahil olsun kimle, kimse izlemiyor. Niye sevilmiyorum? Niye izlenmiyorum? Neyse. Böyle olsun bu seferlik de. Bu durumu yaşamayan YouTuber yok, YouTuber yoktur bence. Bu durumu yaşamayan YouTuber varsa söylesin, gelsin ha buraya söylesin, ben bu durumu yaşamadım desin. Ama kimse diyemeyecek. Çünkü tüm YouTuber'ler böyle. Hı, ne güzel. Bazı YouTuber'lerin bakıyorum beş altı abonesi var. Çok eğleniyorlar. Neyse. Susacağım birazcık. Siz sadece benim videolarımı yapın. Bakın yani izleyin. Bakın eğlenceli oluyormuş. Sadece ben o beğenenleri çok seviyorum. Beğenenleri çok seviyorum. Beğenenler videomu izliyor kesin sonuna kadar. Sonuna kadar izlemeyen niye beğensin abi ya? Haklı değil mi? Beğenmeyenler izler. Beğenenler izlemez falan işte. Neyse neyse neyse. Oha yirmi dakika geçmiş. Neredeyse yirmi bir dakika.
Bir, ben şunu bir düzelteyim bir. Buzdolabı bomboş. Fakir miyiz biz? Neyse hemen. İnşallah video yeter. Bu kutuyu açayım. Bu kutudan ne çıkıyor? Bunlar çıkıyor. Bu kutudan ne çıkıyor? O da çıkıyor. Ben bir burayı düzenleyeyim. Videoyu devam ettirdim zaten. Evet arkadaşlar, evimiz böyle oldu. Ee, evimizi yaptık. Şimdi bu eşyaları yerleştireceğiz. Sizlerle beraber yerleştirelim. Ben ya da ben sizlerle beraber yerleştireceğiz. Bu kuzuyu şu yatağımızın tam köşesine koyacağız. Ya da şu pencere kenarına da koyabiliriz ama yatağımızın köşesinde tam güzel bir yer aldı. Ve yatağımızın birazcık altında. Şurada da olabilir ama hı, burası iyi. Şimdi dolabımızı açalım. Oo. Bir de ben eşyaları değiştirdim. Baksanıza burası çok güzel oldu. Bal gibi oldu. Burası boş. Ama burası falan dolu. Şimdi bu üst, bu alt. Altları şuraya koyalım. Üstleri buraya asalım. Bu ne? Bu var. Bir de bu var. Bunu buraya koysak da buraya asacağız. Değişikmiş oyun. Değişikmiş dememe gerek yok çünkü ben çoktandır oynadığım için. Anam terliklere bak hele. Bence ben beğenmediğim şeyleri almak almayacağım. Çünkü ben beğenmediğim şeyleri almak istemem. İstemez. Meysi. Bu banyoya, bu banyoya güzel olur. Yok yok, gecelik gecelik. Tam bir gecelik bu. Bunu ortaya koysak bunu buraya. Yok, bunu köşeye, bunu buraya. Hı. Tam en üstteki dolabımız oldu. Şu kıyafetlerimizi de buraya alsak bari. Terliklerimizi buraya koyacağım. Zaten ben e, bu videodan sonra terliklerimizin yerlerini değiştirebilirim. Belki bu videoda da değiştirebilirim. Değiştirebilirim belki de, belki de değiştirmem. Değişiyor. Şunu şöyle şuraya koyayım. Şunu şöyle şu köşeye koymak istiyorum. Arkaya koyacağım ha. Buraya mı koyabiliyoruz? Nereye koyabiliyoruz? Neyse hadi. Hayırlısı burasıymış.
Şunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya. Bence bizim evimiz çok güzel olacak. Ben inandım vallahi benim evim çok güzel olacak. Çünkü çok güzel olmaya başladı bile. Ya şunu şöyle şu köşeye koysak. Bunu da böyle... Oo. Of. Bayıldım, bayıldım, bayıldım da bayıldım. Buraya atletimi koyacağım. Hmm, çorabımı koyayım buraya da o yüzden. Hmm, şu ceketleri de böyle kaldırmak niyetine buraya koyalım. Yo yo. Anam şarjım çok az kaldı. Neyse zaten videonun bitmesine de çok az kaldı. Şu tokamızı da şuraya asalım. Gözlük asılıyor mu bari? Cık, asılmıyor. Uf, kıyafet burada kalacak. Bunu buraya koyayım. Bence evimiz oldu. Burası böyle işte. İki dakika arkadaşlar, video durduracağım. Arkadaşlar iki dakikalık bir aramıştı. Onun için video durdurdum. Şunu da böyle aşağı götüreceğiz. Karakterimizi çağıracağız onun için. Şöyle aşağı inebilecek misin? Sen emin misin? Oh gitti. Artık eski evinden taşınmazsın Acuni. İsminle Modini. Kut. Du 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 mami yari ni no ni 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 ni. Anam. Bu da çok güzelmiş. Ay. Bu ne? Bunu kapının köşesine koymam gerekiyor. Çünkü en güzel yeri orası bunun. Oh, mükemmel oldu. Halı var mı başka bari? Ya ikinci kata geçtik hala bir halı bulamadık ha. Bize halı lazım ha. Halı. Halı nedir biliyor musun? Oyunda hiçbir şey bilmiyor. Neyse arkadaşlar. Hadi diyelim bugünkü videomuzda bu kadar diyelim mi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.